Selam arkadaşlar, Kerem Ayhan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün A Milli takımımız Konya'da Dünya Kupası elemeleri müsabakasında İspanya ile karşılaşıyor. Zor bir maç olmasını bekliyoruz. Tahminlerimizi alalım çocuklar. Ne bekliyorsunuz maçtan? Skor ne olur? Yener miyiz? Zorluk çıkarır mıyız İspanya'ya?
Ben üç bir İspanya kazanır diyorum.
Tamam, güzel. Tutkucuğum.
üç iki zor bir maç olacak ama Türkiye'nin yeneceğine pek fazla inanmıyorum. Karşımızdaki rakip çok zor. Geçen senenin şampiyonu. üç iki diyorum.
Sen de üç iki dedin. Ben de böyle içime sinen skor iki bir falan kazanacağımız yönde. Hatta iki bir olmasa bile iki iki bitebileceğini düşünüyorum. Zorlayacağız sanki İspanya'yı. Yani bir zorluk çıkartacağız. Bakalım, görelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bugün A Milli Kadın Voleybol takımımızda tebrik etmek istiyorum. Bize bu gururu yaşattılar. Tarihimizde ilk kez yarı final, final oynadığımız Dünya Şampiyonası'nda ikincilik madalyasıyla geri döndüler. Çok yaklaştık şampiyon olmaya belki ama nasip değilmiş. Bundan sonraki turnuvalar için tecrübe olacaktır. Diliyorum bundan sonraki turnuvalarda da başarılı ol- olmaya devam ederiz. Hepsine sonsuz teşekkürler bugün yaşattıkları için. Eyvah!
Bravo be.
Bravo Uğurcan sana be!
Uğurcan mı?
Uğurcan, Uğurcan.
Çok iyi.
İspanya çok etkili geldi.
Güzel.
Bu duran toplara çok dikkat etmemiz lazım.
Uğurcan'ın harika bir kurtarış. Yalnız
Çok boşluk veriyorlar ya.
Bilhassa bu sene.
otuz metreye gömdü bizi. İspanya'nın stoperleri dahi ceza sahamız önünde. otuz metreye sıkıştırdılar bizi. Çok iyi kurtarmış.
Aa,
Aman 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 aman. Yiyeceğiz ha. Vallahi yiyoruz. Neredeyse yiyoruz. Son beş dakikadır hapsettiler bizi. Vuracak ha. Vuracak ha. En sonunda yedik.
Çok belli. Çok belli.
En sonunda yedik. Pedri.
Kim o? Pedri.
Pedri.
ben iyiyim yani.
Yani maç başladığından beri <laughs> tamamen oyun bizim kalemiz önünde oynanıyor. Gol geliyorum dedi ve geldi. Pedri en iyi yaptığı işlerden birini yaptı. Yatırdı, kaldırdı, köşeye bıraktı.
Şimdi çok kaliteli ve yıldız oyuncuları
Aklıma Galatasaray maçı geldi.
Aynen aynen yedik ya biz böyle.
var ama esas en büyük e, farklılık yaratan olay
Aynısını attı.
Çok tam da köşeye bırakmış.
pas trafikleri. Yani dünyada başka
Köşeye.
Önünde sekmiş.
takımda benzeri olmayan bir pas var.
Çıkaramaz, imkanı yok çıkaramaz.
Yani top, topu alamıyorsun ayaklarından. Set oyununu da oynayabiliyorlar.
Aşağı yukarı kaç? üç dört sezon önce Barcelona Galatasaray eşleşmesinde UEFA Avrupa Ligi'nde aynı golü atmıştı bir nevi.
İstediğin kadar geride alanı daralt.
Bir benzerini yedik. İyi top. Haydi çıktık, haydi çıktık. Bindir oradan Eren.
Hadi bakalım.
Olsa en arkaya. Ah be! Offside kaldırdı ya. Offside kaldırdı zaten.
Olsun, moral olur bize.
Çok yaklaştık gole.
Ters top Arda'dan bir
Böyle ya, böyle böyle süper.
Yalnız offside var orada.
Çok geç attı ha. Çok geç attı.
Evet, bir
Aferin Mert, aferin. Çok erken yedik golü ya.
Müldür müdahaleyi yapan isim
Yani biz baskı kuracakken rakip bize baskıyı kurdu. O bir beş dakika bizi kilitledi, kendi ceza sahası, sahamız içine hapsetti. Orada da gol yedik zaten.
kaldı.
Eyvah. Yine Uğurcan.
Uğurcan son anda
Uğurcan
Uğurcan
yine gole yaklaşıyor
olmasa
var, var ya, iki
İspanya.
dört
tane iki
Uğurcan'dan
dörtlemişlerdi şu anda.
tane net kurtardı.
bir kritik kurtarış daha.
on dakikada. İki net kurtarış yaptı.
Bir zamanlamaya
Üf.
Allah
Üf.
çalıştı ama yakalayamadı şimdi.
Allah
Of!
Öf.
Allah.
Lamine Yamal ne yapıyor?
Lamine Yamal
Öf.
Aman Allah'ım.
gidiyor sağ kanattan, ceza sahasına girdi.
Eyvah eyvah eyvah
Lamine
Ne yapıyor bu?
eyvah eyvah.
Yamal soluna aldı. İkinci çalım.
Eyvah. Yine Uğurcan.
Uğurcan!
Uğurcan var ya.
Çok da güzel tuttu. Çok da güzel tuttu.
Uğurcan var ya, dünyaları kurtardı, dünyaları.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Lamine Yamal Messi golü atıyordu resmen.
Gol olsaydı.
Messi golü diyorduk ha.
Uğurcan şu
Valla.
Çizgiden bile ha.
anda ayakta tutuyor
Messi golü diyorduk.
Çizgiden sürdü.
bizi.
Üç kurtarış.
Dalga konusu olurduk yemin ederim.
Messi'nin beş kişiyi altı kişiyi geçtiği orta sahadan alıp aynı golü yiyorduk.
Evet.
Yine Uğurcan'dan kritik kurtarış.
Çok da güzel tuttu ama sekte.
İsmail tekrar, tekrar
Aynen.
Çok iyi.
Arda'ya.
Sal bakayım.
Hareketli.
Yok offside.
Hadi be.
Yok offside.
Yok olsa.
At gel.
Kerem.
Lan oğlum at gel.
Hayır ya. Lan biraz daha gir.
Kaldırdı ya. Kaldırdı, offside kaldırdı. Ya nasıl kaçırdın bunu ya?
Ulan biraz daha girsene ya kaleye ya.
Oğlum bir adım daha git.
Offside.
Bir adım daha giderdi ya.
Offside olsa bile olmaz yani öyle.
Kerem Aktürkoğlu.
Git bir adım daha git ya.
Panik oldu, panik.
İki tehlikemiz var.
İncelenir de.
Vermese de verme ama önde gibi ya.
İyi.
Önde gibi de.
İncelenir yine ya.
Bu öbüründen daha ama
Daha iyi.
Gürcistan maçında
Lan girermiş. Gitse gidermiş.
iki gol
gider canım gider.
Önü bomboş.
Biraz daha var payı gitmeye.
belki de e, V A R kontrolü sonrası beraberlik sayımız olacaktı.
Bir moral olsun güzel.
Ama bunlara ihtiyacımız var.
Var var, olmaz mı ya?
Pedri Cucurella'ya tekrar gitti.
Ya abi yapmayın ya.
Cucurella yerden çıkardı.
Çok rahat. Çok rahat.
Ceza
Adamlara bak ya.
Dalga geçiyorlar ya.
sahası içinde ağır ayakta paslar.
Dalga geçiyorlar.
Ceza sahamız içinde var ya.
Plase Merino'dan
Ne yapıyor?
Tık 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 tık.
iki sıfır oldu.
Dalga geçiyorlar.
iki sıfır. Güle oynaya güle oynaya.
Ceza sahası içinde üç pas yaptı İspanya.
Ama kaç kişi de çoğalıyorlar orada.
Biz bunu kendi sahamızda yapamıyoruz.
Yazık ya.
yirmi ikinci dakikada iki sıfırın
Abi tamam yani rakip İspanya'da bu kadar da izin vermezsiniz ceza sahası içinde.
Baksana dalga geçe geçe ya.
Alıyor, veriyor, dokunuyor, bırakıyor, ona bırakıyor. Yiyoruz yani.
Ters ayakta yakalanmış Uğurcan.
bir kontratop.
Korner kullanıyorduk.
Bak ayak dışına bak.
Göremedik.
Dördüncü ihtiyaç.
Bir anda geçiş hücumuydu kalemizde.
Lamine Yamal.
üç geldi.
Yerden pası. Gol tehlikesi.
üç geldi.
Tekrar Yamal.
Oo!
Lamine Yamal patladı.
Lamine Yamal.
Biz yedik, onlar atamadı.
Donlayın.
Bomboş kaleye.
iki sıfır gerideyiz.
Demin demin
Yalnız vursa vurur ha.
Bomboş kaleye.
Bir şey diyeyim mi?
atağı çok güzel dibinde vurdu.
Sekti.
Orada çim sek
Sekti sekti. Tam penaltı noktasında sekti. Boş kaleye bırakıyordu yoksa.
Penaltı
Sekti ya.
sekmiş Allah.
noktasından
Şansımıza.
Allah.
üstten dışarı attı neyse ki.
Kendi bile inanamıyor.
Kırıl kırılma anı olsun inşallah.
Üçü yiyorduk bu arada. İnşallah. Üçü yiyorduk.
Vallahi.
Yamal'a gol attırmaya çalışıyorlar ha.
Evet. Şimdi Arda ile Kerem.
Vallahi donsuz kaçtık arkadaşlar. Zehir. At bir zehir.
Ceza sahası dışında tekrar Kenan. Birebir de
Hadi lan!
Gol mü? Ah be!
Aa!
Gol dedim ya.
Lan!
Ay iki yiyince oynamaya başladık biz ya.
Gol dedim ya.
bir kez daha bayrak havada, eğer görmediyse
Yalnız Arda'dan olmasa hata çıkamayacağız ha. O ayağıyla tutmuş.
Of be, ayağıyla tutmuş ya.
Offside mı kaldırmış? Gene mi offside? Kim düştü abi offside'e yine?
bir offside kararı da
Lan sevindiğimiz bütün pozisyonlar offside'den dönüyor ya.
fazla oyuna
Offside tuzağı yapıyor ya ben. <laughs>
Kenan yakalandı sanırım.
Al.
Oo üçe bir.
Var.
Oo, hiçbir şey.
Yamal bomboş.
Lamine Yamal önünde boş bir alan.
üçe bir.
Aa geldi vallahi.
Geldi gol. üç geldi.
Bu sefer yedik.
Geldi karşısına
Bu sefer attı. Bu sefer attı.
Ağlarımızda, gol ağlarımızda.
Bu sefer attı.
Lamine Yamal yerden köşeye duvarda
Allah'tan gününde değil. Gününde olsa var ya Yamal.
Bir de duran toplardan sonra kontra yiyoruz.
Yani gününde olmayan Hadi.
Hem de yani bire üç falan geliyor.
Bunlar nasıl bu kadar rahat geçiyor ya?
Şaka gibi cidden ha. Dönen topta bir kişi var geride.
Birbirlerine
üçe bir geldi adamlar.
adamlar takımca ileri gidiyor, geri geliyor.
Nasıl bu kadar kolay pozisyon veriyoruz geride onu anlamıyorum dönen topta.
Başla.
İlk yarının sonuna iki dakika ilave edildi arkadaşlar.
Hakan Köşe'de inanılmaz savunmadan yarı alanın ortalarına kadar getirdi.
İlk yarı hiç istediğimiz gibi gitmedi açıkçası. Yani rahat bir İspanya galibiyetine doğru gidiyor oyun. Şaka maka
Oha.
Pedri son çizgide ortaya çevirdi.
derken, öyle derken ve kalemizde üçü yiyoruz.
Nasıl çıkmıyor ya?
Merino topu ağlara gönderdi.
Kalemizde üçü yiyoruz.
Acaba bir offside var mı derken biz son
Belli oldu tamam.
Kalemizde üçü yiyoruz. İlk yarı tam bitmeye yakınken.
saniyelerinde ilk yarının fark üçe çıktı. Merino'nun ikinci, İspanya'nın üçüncü golü.
kırk beş artı bir. Hiç karşılık veremedik ne yazık ki.
Bir kez daha izliyoruz.
Şurada da bir şekilde gitti, önünde kaldı. Bir şeyler oldu top.
Evet. Yok.
Yani geriden gelen adam bomboş.
Baksana kaç kişi geliyor.
Kapatıyor mu Uğurcan'ı sizce?
Arkada bir adam daha var. O kadar şeyi parselliyorlar on
Bakayım.
Uğurcan'ı kapatıyor mu?
sekiz içine.
Bence var.
Bence
Kapatıyor ya.
Birinden sekse oyunu vuruyor.
biraz engel var sanki Uğurcan'a ya.
Bir de bu Merino
Çok az olsa zaten vermiyorlar.
Belki vermeyebilir.
en büyük özelliği bu topa kulvarlarına
İptal edebilir belki bir ihtimal.
Offside yok ya ama Abdülkerim bozuyor.
öyle gizli girişler yapması.
Aynen.
Tertemiz oldu.
Yani maalesef
Avrupa Şampiyonası'nda gizli kahramanı
ilk yarıdan üç
Evet, evet.
İspanya'nın gollerle.
sıfır geriye düştük. İkinci yarı sahaya çıkmasak daha iyi.
Evet, ilk yarıda geçecek istedi.
Olacak olan bu bize.
Yani olurdu tabii, bu kadar da olmazdı ama Semih.
Uğurcan
Olurdu, olmaz değil de bu kadar da kırılmazdınız, izin vermezdiniz yani.
biz
Çok kötüyüz. Hiç varlık gösteremedik.
Bari bir gol atalım da.
topu rakip alana
Hiç yani
Kerem.
gönderip baskı düşünüyoruz ama İspanya kolay çıktı bu baskıdan.
elde tutulur bir tane atağımız yok. Bir panik halindeyiz. Yani rakip deplasmana geldi ama sanki biz deplasmanda gibiyiz ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
Dinhausen
İlk yarı yedi sekiz olmadığına dua ediyoruz.
ve ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda İspanya'nın Konya'da üç sıfır üstünlüğü var.
Açık konuşmak gerekirse. üç sıfırda tamamlandı maalesef.
Goller Pedri ve Merino'dan geldi Merino.
Gerçekten hiç hissettiremedik ev sahibi olduğumuzu.
İki gol attı.
Sanki İspanya'da oynuyormuşuz gibi.
İkinci yarıda tekrar karşınızda olacağız.
Biz deplasmandayız, onlar kendi evinde. İkinci yarı çıkmamak da yeridir bu skorda. Gerçekten daha farklı bir skor olabilir ikinci yarı. İkinci yarı görüşmek üzere arkadaşlar.
Yine bir kontra top. Lamine Yamal.
Oo.
Bütün topları çıkıyor ya.
Merino. Kaleye baktı
Of.
Oha ya.
Merino.
beş oldu.
Hat-trick.
Hat-trick yapıyor.
beş oldu.
beş sıfır oldu.
Yazık günah ya. Vallahi maça çıkmasak daha iyiydi.
Dakika elli sekiz. Doğrusu hepimiz üzgünüz, hepimiz şoktayız ama en çok eminim ekranları başında futbol severler de bunu yaşıyor ama buradaki binlerce şu gole kadar hatta inanın susmayan, destek veren bu taraftar ilk defa ıslıkladı, ilk defa protesto yaptı.
Yedi, ne yedi?
Beşinci golde.
beş gol yedik.
Abi üç olur ya, beş olmaz ya.
Şuna bak, önünü de açık, apaçık bırakmışlar.
Kaçırdıkları da on pozisyon var.
Bu ne ya?
Yani
İyi atmış vallahi, helal olsun.
bunlar olacak şey değil tabii, kabul edilecek bir şey değil.
Çarpmış mı top? Çarpmış, yükselmiş.
Merino sol ayak içiyle
Bu çarpma yok ya.
Apo'dan sekiyor.
köşeye plaseyi
Hı.
Yükseliyor.
bırakıyor.
Düşüyor.
Yine Lamine Yamal başlattı. Hatta top kesti.
Pedri çok erken açtı perdeyi
Allah taraftara yazık ha.
Vallahi.
İspanya'ya Konya'da.
Türkiye'nin her yerinden o kadar insan gitti şu maça.
altıncı dakikada Pedri ile
Yazık.
Cidden.
Merino az önce
Oldu mu atarlar.
Kenan Yıldız topu kaybediyor.
Şuna bak.
Adam
Çöp oyuncu ya.
Bak bak bak.
orta sahadan düşündü.
Merino bıraktı.
Saldı araya.
Bir çapraz
Ters köşe. Çapraz
Saldı araya.
koşu.
koşu.
Saldı araya.
Of, offside yok, offside.
Of. Tertemiz ya.
Oyarzabal topu kaybetmedi ve
Hiçbir şey yok.
Altı oldu.
altıncı golü
Altı oldu.
Zımba gibi attı vallahi.
ağlarımızda gördük.
Altı oldu maalesef. Yani o kadar rahatlar ki. Yatırıyorlar, kaldırıyorlar,
Konya'da korkunç bir tabloyla karşı karşıya.
çıkıyorlar, çeviriyorlar.
Dakika altmış iki.
Çok rahatlar ya. Çok rahatlar.
İspanya altı sıfır önde.
Yani milli takım da biraz yüksekten uçuyordu. İyi olur bence. Biraz bir
Mert çıkıyor, Zeki oyuna giriyor.
biraz bir toparlanırız. Yüksekten uçuyorduk çünkü.
Hiç rölantiye girmeye de niyetleri yok. Bu kadar gol atmışlar değil mi?
Atarlar abi, niye atmasın?
Haklı vallahi.
Aslında üç sıfır kaybetmişti İspanya'ya.
Aha, Arda ile Yamal birbirine girdi. Arda ile Yamal birbirine girdi. Ezeli rekabet buraya taşındı.
otuz yıl sonra Konya'da
El Clasico rekabeti buraya taşındı.
o tablolardan Hakan ve Morata
<laughs> Birbirlerine girdiler.
Vallahi.
bugün sağ bekte
Kıyaslama yapıyorlar ya zaten. Lamine Yamal mı Arda Güler mi?
yer alan
Futbolcular da artık bitse de gitse modunda. Bıraktılar iyice maçı.
Son düdük geldi.
Arkadaşlar, karşılaşma İspanya'nın altı sıfırlık ezici üstünlüğüyle tamamlanıyor.
Konya'da fırtınaya yakalandık. Donduk kaldık.
Ne umduk ne bulduk diyebileceğimiz bir maç.
Ve grubumuzdaki ikinci maçta sahadan altı sıfırlık korkunç bir skorla ayrılıyoruz.
Hiç karşılık veremedik. Hiç istediğimiz gibi geçmedi oyun. Umarım bizim için de bir ders olur bu maç.
Az sonra tekrar birlikte olacağız.
Bundan sonraki maçlar için özellikle bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.